Dostlar, 3 Eylül 2025 arkadaşlar, net alıcı pozisyonunda en yukarıda yer alan Tera bugün neler yaptı? Bugün Tera bir sürpriz yaptı, onu söyleyelim, hemen geleceğiz zaten biraz sonra ama şimdi toplam alış hacmi 7,5 milyar TL'lik bir alış hacmi var. Bunu en çok nerede değerlendirmiş? Tehol'da değerlendirmiş arkadaşlar. 1.2 milyarlık alış yapmış sadece Tehol'da. Peker'den 856 milyonluk, SMRVA'dan 577 milyonluk, Euro'dan 280, Destek Kredi Faktörü'nden 254, Grand Türk Holding'den 234 milyon, Tukaş'tan 219 milyon, Tera'dan 90 milyon, Batıçim'den 63 milyon ve baktığımız zaman da Tüpraş'tan 47.4 milyonluk net alım yönünde hareket etmiş. Satım yönüne baktığımız zaman arkadaşlar bugün Vişne Madenciliği resmen oymuş. Bakın daha önce düşmesine rağmen arkadaşlar, taban taban olmasına rağmen Vişne Madencilik'ten sürekli hisse alan Tera Yatırım arkadaşlar bugün 1.1 milyarlık rekor satış gerçekleştirmiş arkadaşlar. Bakın ciddi bir rakam. Yapı Kredi'den 60 milyon liralık. Bakın 60 milyon lira 1.1 milyar TL lira arkadaşlar. Cemaş'tan 37.9, Odin'den 36, Turkcell'den 24, Koç Holding'den 23, Otokar'dan 20, Santek'ten 16, Ereğli'den 10 ve Emlak Konut'tan da 10 milyon TL'lik bir para çıkışı söz konusu. Arkadaşlar fırsat hissesi olabilecek hisseyle ilgili videomu aboneler özel ve pardon TikTok'taki aboneler özel ve YouTube'daki üyeler özel şeklinde yayınladım. Merak etmek isteyenler edenler arkadaşlar destek 3 üzeri paketi alarak bunu izleyebilirler. İyi akşamlar diyorum, sağ olasınız.